Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü yepyeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz hepiniz. Öncelikle tabii ki de hepiniz inşallah iyisinizdir. Ee, lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hamdolsun ben de iyiyim. Bu aralar beni çok fazla merak ediyorsunuz. Çok fazla soruyorsunuz ve benim için gerçekten de çok fazla endişeleniyorsunuz. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Beni kardeşiniz gibi gördüğünüz için, daima yanımda olduğunuz için Allah sizden hepinizden razı olsun. Ee, daha önce de size söylemiştim arkadaşlar, vlogumu kapatırken yorumları okuma videosu yapacağım diye. Bazı böyle karışık yorumlar var. Bazen e, içine sorular da olabiliyor ve bu yorumların içerisinde açıkçası böyle birkaç soru da var. Onları da güzelce sizlere cevaplamış olacağım. Hazırsanız başlayalım. Ben böyle yorum videosu çekmeden önce bütün yorumları böyle güzelce karıştırıp e, o yorumların içinden daha böyle e, açıkçası hani yorum, daha doğrusu video çekilecek e, böyle yorumları alıyorum. Ondan sonra ekran görüntüsü alıyorum ve kendi WhatsApp'ıma şey yapıyorum. Fotoğraflarını atıyorum. O şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yine o şekilde yaptım. Videomuza başlamadan önce e, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve şimdi hemen beğenme butonuna basın. O zaman başlayalım arkadaşlar. E, Filiz Özbudak yazmış ki: Nasılsın Neslihancığım? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır yorum yapmıyorum, yapamıyorum. Videolarına gördüğüm kadarıyla iyisin. Maşallah çocuklar da büyümüş. Benim için üçünü de öpersin canım. Seviliyorsun güzel anne. Eşine de selamlarımı iletirsin. Allah'a emanet ol. Filiz ablacığım çok teşekkür ederim. Aleyküm selam. E, eşim de senin selamını alıp çok mutlu olacaktır. Ee, onun dışında e, galiba beni uzun zamandır izleme, yani izlemeyi bıraktın diye düşünüyorum. Çünkü e, uzun zamandır şey yazmışsın burada, hani yorum yap, yapamıyorum diye, daha doğrusu izleyemiyorum demek istemişsin. Geçen günlerde bayağı bir rahatsızlandım. Onun dışında e, bir problem yok. Tansiyondan başka daha doğrusu bir problemim yok. Yani öyle düşünüyorum. E, hamdolsun bugün daha da iyiyim. Teşekkür ederim bu güzel yorumun için. Evet. Rayya demiş ki, Neslihan kapının önüne ip ser, çamaşırları oraya ser canım. Hava sıcak hemen de kururlar. Bir de yumuşatıcı kullan, mis gibi kokarlar demiş. Rayya'cığım şöyle, şimdi ben bu kapının önüne ipi güzelce böyle assam, çamaşırlarımı sersem, Bu benim için çok gereksiz olur. Bana hiçbir faydası olmaz. Çünkü neden biliyor musun? Pakistan'da çok fazla toz var. Ve bizim maşallah evde e, kaç tane çocuk var biliyorsunuz. Üç tane yukarıda çocuk var. Üç tane de benim çocuğum var. Ve e, sürekli hani dışarıya gitme gelme, dışarıya gitme gelme olduğu için arkadaşlar bu toz bütün hepsi benim çamaşırlarımın üstüne girer. Aslında güzel bir fikir. Ama dediğim gibi bu kapı sürekli açıldığı için ve e, çocuklar sürekli bir içeriye bir dışarıya yaptığı sürece ben kıyafetlerimi oraya asla seremem. Sersem bile bir faydası olmaz. Yumuşatıcıyı çok hani böyle rutin olarak kullanmıyorum aslında ama yumuşatıcıyı bazen kullanıyorum. Hemen hemen bazen diyebilirim size. Emine Yılmaz, bu da aslında bir soru diyebilirim size. Annen gelmeyecek miydi senin? Birisi onun uçak bilet parasını yollamamış mıydı? Şimdi Emine ablacığım, sen zannedersen benim videolarımın tamamını doğru dürüst izlemiyorsun. O yüzden bunlarla ilgili bir bilgin yok. Annem gelecekti aslında. Öyle bir ümidimiz vardı. Ve bana bu ümidi veren de bir ablamızdı. Ama o ablamız ne olduysa bilmiyorum artık. E, vaktim yok, işte zamanım yok, müsait olamıyorum. Benim de çocuklarım var vesaire. Bu şekilde beni e, biraz geçiştirmiş oldu. Biraz açıkçası ona kızgınım. E, çünkü bana bir ümit verdi ve o ümidimi gerçekleştiremedi. Aslında paradan dolayı sıkıntı olmadığını söylemişti ama eğer öyle bir şey olsaydı arkadaşlar o parayı bir saatte ayırıp bana gönderebilirdi diye düşünüyorum. Şu anda hiç ümidim yok böyle annem gelecek, işte bilet parası yollanacak vesaire diye. Her şeyi Allah'a bıraktım. Daha önce de her şeyi Allah'a bırakmıştım ama daha önce kendimi çok fazla üzüyordum bu konuyla ilgili. Artık üzmüyorum. Ne olacaksa olsun. Bize şer görünen şeyin içinde bir hayır vardır diye düşünüyorum. Yani annem şu anda gelmeyecek. Öyle bir ümit bitti. <coughs> Şimdi bu yorum biraz bizimle dalga geçilmiş ama hangi konuda onu da size söyleyeceğim. Bir, <clears throat> bir ismi yok. Demiş ki röportaja gelenler hala yayınlamadılar sizi. Neden acaba? Gelip dalgalarını geçip gittiler. Şimdi şöyle, bunu yazanın hiçbir bilgisi olmadığını düşünüyorum bu konularla ilgili. Daha önce de e, bize böyle röportajımızı almak için gelenler hemen tabii ki de böyle bir iki saat içinde ya da bir gün sonra ya da iki gün sonra yayınlamıyorlar. Bu kanal büyük bir kanal. O yüzden bu kanala bir sürü röportaj veren insanlar oluyor. Daha doğrusu onlar kendileri gidiyor insanların röportajlarını almak için. Kanalın ismini vesaire zaten YouTube kanalını sizler de biliyorsunuz. Oradan da bakmışsınızdır diye düşünüyorum.
Benden önce çekilen röportajlar vardı. O yüzden ilk önce onları yayınladılar. Bizim röportajımıza gelince bu öyle e, düzenlemeden böyle koyulacak, e, video paylaşılacak bir röportaj değildi. Bunun böyle bir sürü editleri oluyor. Bu editler bayağı bir zaman alıyor. Bu editlerden sonra sırası geldiğinde bizim de videomuz yayınlanacak. Ve öyle dalga geçme e, gibi bir şey olmadı. İsterseniz e, o haber kanalına bakabilirsiniz. O muhabirin ne kadar her videosunda daha doğrusu her e, röportaj yapmaya gittiğinde ne kadar komik bir şekilde konuştuğunu, ne kadar böyle e, hani insanları güldürdüğünü görürsünüz. Sadece bizim röportajımızda öyle değildi. Yani bunu nereden çıkarttınız gerçekten de anlamadım. İnşallah gelecektir ve siz de göreceksiniz. <clears throat> Mina Elçin demiş ki, İnşallah konsolosluk işlerin hallolur, Türkiye'ye gelirsin kızım. Yağmur da güzeldi. Bu arada biraz serinlik olmuştur. İnşallah ee, Mina Elçin ablacığım inşallah. Mina Elçin ablacığım inşallah. Yani e, dediğim gibi az önce de söyledim. Her şeyi Allah'a bıraktım diye. Demek ki e, şu anda nasip değil kavuşmamız. Demek ki şu anda vakti değil hala. Vakti geldiğinde inşallah bir gün biz de kavuşacağız diye düşünüyorum. Siz de biliyorsunuz Hazreti Yusuf da babasına kaç yıl sonra kavuştu. Demek ki onun da vakti değildi ve demek ki benim de vaktim daha değil ailemle kavuşmak için, daha vakit gelmedi. Vakit geldiğinde inşallah Rabbim bizi bir araya getirecektir diyorum ve bu konuyla başka hiçbir şey söylemiyorum. Ee, onun dışında yağmura gelirsek, evet yağmurun yağması gerçekten de Lahore için çok güzel oldu. Çünkü uzun zamandır çok fazla sıcaklarla resmen biz boğuşuyorduk. Ve biraz da olsa yağmur yağması bizim için çok faydalı oldu. Havayı serinletti ve hepimiz artık e, eskisinden daha da rahat bir yaşam sürebiliriz yani. Eskiden çok sıcaktı. E, gün içinde çok zorlanıyorduk ama şu iki üç gündür öyle değil hamdolsun. <clears throat> Evet, Meryem demiş ki, bence yorumlarınız çok gereksiz, isteyerek ve severek gitmiş. Yani bu kadar uzatmanın gereği yok. Meryem ablacığım bu konuda çok haklısın. Ben ne zaman bu konuyla ilgili konuşsam hep bana saldırıyorlar. Hep beni düşman belliyorlar. Şunu söyleyeyim. E, sizin kısmetinizde, sizin nasibinizde ne yazıyorsa bir gün mutlaka o olacaktır. E, ve sizin e, kontrolünüz altında olmayacaktır bu. Sizin kontrolünüzün dışında olacaktır. Bunu asla unutmayın. E, demek ki Rabbim e, benimle Rana'nın Ee, yani nasıl anlatayım size? Hani demek ki Rabbim beni ve Rana'yı birbirimize yakıştırdı. Birbirimiz için yarattı. Ve bir gün biz birbirimizi bulduk, evlendik ve hala mutluyuz hamdolsun. Yani bir problemimiz yok. Bizim için bir problem olmadıkça diğerleri için istediği kadar problem olsun. Beni alakadar etmiyor. Bu konuda daha fazla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. <clears throat> Melike Nur e, demiş ki Neslihan'cığım normalde bu gibi röportajları yapmak için para teklifi ediyorlar. Size de ettiler mi para teklifi? İnşallah almışsınızdır. Allah'a emanet olun. Bilgilendirmek istedim. Melikeciğim çok teşekkür ederim e, bu yorumu yazdığın için. Aslında ben de böyle hani röportaj yapmak için e, hani insanlara yazıyorlar mesela. Ondan sonra para teklifi de ediyorlar. Burada da öyle bir şey var ama bize para teklifi edilmedi. Biz e, bunu neden kabul ettik onu da size söyleyeyim. Kanalım için daha da faydalı olur diye düşündüm. En azından hem buradan hem de Türkiye'den insanlar izler diye kanalım için bir fayda olur diye bunu kabul ettim. Ama asla para teklifi vesaire olmadı. Normalde burada da insanlar böyle teklifler alıyorlar. Ama ben bu zamana kadar hiç almadım ve bu kanaldan da öyle bir teklif almadım. Bilgilendirdiğin için çok teşekkür ederim. <clears throat> Emine demiş ki Afrika yıldızı Nalia bile Türkiye'yi ziyarete döndü. Sen gelemedin Neslihan. Emineciğim şöyle söyleyeyim. Ee, Nalia'nın hayat, hayatı başka, benim hayatım başka. Ee, onun benim gibi problemleri yok. Benim onun gibi bir rahatlığım yok. O yüzden bunu böyle hani karşılaştırmanız biraz bana saçma geldi. Nalia'nın eşi ee, o da onun gibi, o kız neydi? Unuttum. Afrikalı. Afrikalıydı değil mi? Evet. O da onun gibi Afrikalı. Ve e, çok ben severek izliyorum Nalia'yı aslında. Ben de gördüm. E, Türkiye'ye geldiğini kızıyla beraber, Ayşe'yle beraber Türkiye'ye geldiğini gördüm ve çok mutlu oldum. Dediğim gibi ama hani Nalia ile benim hayatımı karşılaştırmanız e, biraz saçma olmuş gerçekten. Yoksa ben de Afrika Yıldızı kanalını çok severek izliyorum ve Nalia'yı çok seviyorum. Buradan eğer beni bir gün izlerse çok çok selamlarımı gönderiyorum. Başka diyecek bir şeyim yok. Az önce dediğim gibi demek ki daha vakti gelmedi arkadaşlar. Vakti gelsin inşallah e, her şey çok çabuk olacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Ee, Eylül demiş ki oranın kültürüne o kadar alışmışsınız ki pilavı bile elle yer hale gelmişsin. Berbat bir kültür. Ya ülkemin gözünü seveyim. Tabii ki de ülkenin gözünü sevebilirsin Eylül'cüm. Ama şöyle söyleyeyim sana, sen eğer bu elle pilav yemeği bir kültür olarak, olarak görüyorsan demek ki bu konuyla ilgili hiçbir bilgin yok. Elle yemek yemek sünnettir arkadaşlar. Bunu hepimiz, tüm Müslümanlar bilir. Ve buradaki kültürle diye bir alakası yok. Buradaki insanlar daha çok peygamberimizin sünnetlerini, e, bizim e, daha doğrusu hani az önce söylediğim gibi peygamberimizin sünnetlerini uygulayarak yaşıyorlar daha çok. Mesela işte elle yemek. Bu da bir sünnet. Yani peygamberimiz de öyle yaparmış. O yüzden buradaki insanlar kültürle, hani kültürlerine bakarak değil aslında, sünnetlere bakarak, peygamberimizin hayatına bakarak o şekilde yapıyorlar, o şekilde yiyorlar. Ben de o gün öyle uygun gördüm kendim için ve gerçekten de elle yemenin bir e, tadı, bir lezzeti daha da farklı oluyor, onu öğrendim. Normalde öyle <clears throat> hani elimle yiyen bir insan değilim tabii ki de ama o gün yedim ve çok sevdim elle yemeği. Eliniz temiz olduk, olduğu sürece hiçbir problem yok diye düşünüyorum. Ve e, sen de bilmediğin bir şey öğrenmiş oldun. İyi de oldu bu aslında. <clears throat> Evet. Europe, Europen demiş ki sende şeker var. <clears throat> Şekerin yükseldiği için de yorgun, halsiz kalıyorsun. Canın bir şey istemiyor, enerjin bitiyor. Çünkü dengesiz besleniyorsun. Dengesiz beslenmeye bir şey diyemiyorum. Belki dengesiz besleniyor olabilirim. Bu konuyla ilgili biraz haklı olabilirsiniz, bilmiyorum. Ama e, şekerle ilgili şunu söyleyeyim. Ben zaten burada şekerle ilgili test yaptırdım arkadaşlar. Benim şekerim yok. E, Unicaster diye bir şey de size söylemiştim. O da bir test. Onu da yaptırmıştım. O da çıkmadı. Hamdolsun ne şekerim ne de Unicaster vardı. Yani bunların her ikisi de yok. Bende olan sadece tansiyon, e, demir eksikliği, kansızlık, vitaminsizlik. Bunlardan başka bende bir şey yok arkadaşlar. Şeker hamdolsun yok. Yani şekerim olsa her yediğim yemekte, e, yemekten sonra çok böyle rahatsızlanırım. Sadece onu biliyorum. Çünkü ben hani test yaptırdım ve testim temiz çıktı hamdolsun. Derya demiş ki Tarçın'ın yemeğini, bakın Tarçın deyince nasıl geldi Tarçın. Tarçın'ın yemeğini, onun tuvaletini uzağa koyun. Lütfen suyu da her gün yenilenmesi gerek. Lütfen unutmayın demiş. Derya'cığım, Tarçın'ı sevmene çok sevindim. Tarçın çok güzel bir kedi değil mi aşkım? Tarçın.
Ee, Tarçın'ı sevmenize, onu kendi kediniz gibi görüp onu düşünmenize çok mutlu oldum gerçekten. E, Tarçın, Tarçın'ın evet tuvaleti uzakta duruyor zaten. Suyu da her gün yenileniyor. Yemeği de e, sürekli kontrol ediliyor. Yemeği azaldığı zaman tekrarı kabına dolduruluyor. Hiç merak etmeyin. E, Meryem demiş ki, Meryem Demirci, her şeyi alüminyum kaplarda yapıyorsunuz. Suları bile alüminyum kapta doldurmuşsunuz. Ondan hasta olmuş olabilirsiniz. Alüminyum kaplar insanı hasta eder demiş. <clears throat> Şimdi Meryemcim, e, bu konuyla ilgili benim bir araştırma yapmam lazım. Yani iyi ki de söylemişsin bunu. Bilmiyorum artık bundan da bir hastalık çıkıyor, çıkıyor olabilir. Bundan da rahatsızlanıyor olabiliriz. Alüminyumun o kadar sağlıklı olduğunu biliyorum aslında. <laughs> Sağlıklı diyorum. Sağlıklı olmadığını biliyorum. Bunu daha önce de duymuştum. Ama yeniden bir araştıracağım inşallah. Eğer sağlığınız için tehlike taşıyorsa bir daha alüminyum e, kaplarda doldurmayacağım sularımı vesaire. E, daha doğrusu kullanmayacağım. Çok teşekkür ederim bu yorumun için. Son bir yorum var arkadaşlar. Ondan sonra kapatıyorum. Neslihan'cığım, ee, kendine çok iyi bak. Bu aralar hasta gözüküyorsun. Lütfen beslenmene çok çok dikkat et. Çok teşekkür ederim ablacığım beni düşündüğün için tekrardan. Şöyle söyleyeyim. Evet biraz bu aralar arkadaşlar ben bayağı bir soluk gözüküyorum. Herkes bana bunu yazıyor. Psikolojik olarak Neslihan rahatsızsın diyorlar. Ondan sonra işte daha bir sürü dedikleri şeyler var. Ama ben sadece tansiyondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü onun dışında başka bir rahatsızlığım yok arkadaşlar. Hani şöyle olabilir. Onun dışında, tansiyon dışında başka bir hani yerimde ağrı olur. Sürekli ağrıyan bir yerim olur. Ya da ne bileyim hani sürekli böyle yaşadığım başka bir problemim olur. Allah korusun daha büyük bir problemim olur. O zaman derim ki gerçekten başka şeyler yaşıyorum ve başka bir hastalığım var diye düşünürüm. Ama öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sadece tansiyondan dolayı bazen rahatsızlandığımı düşünüyorum. İnşallah kendime daha da dikkat etmeye çalışacağım. Beni düşündüğünüz için, benim yanımda olduğunuz için, sürekli bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için de çok çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen ama lütfen videomuzu hala beğenmediyseniz beğenin. Görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. İnşallah yarınki vlogta tekrardan görüşürüz.